Merhabalar arkadaşlar, bu dersimde sizlere kuadrağı anlatacağım. Şimdi kuadrak nedir arkadaşlar? Önceki derslerimizde sizlere triyağı anlatmıştım. Tristörü anlatmıştım, diyağı anlatmıştım. Bakın. Bu nedir? Triyak. Şu da diyak. Arkadaşlar benim devremde herhangi bir devre düşünelim. Örnek üzerinde bakacak olursak bu devremde benim bir tane bakın triyağım vardır. Bir tane de diyağım vardır. Bu bir dimmer devresi, lamba karartma devresi. Arkadaşlar şimdi bunları bir önceki dersimde anlatmıştım. Diya, triyağı önceki derslerde anlatmıştım. İşte kuadrakta şu iki elemanın birleşmesiyle oluşan bir anahtarlama elemanıdır. Olay bu arkadaşlar. Yani kuadrağı ben devremde triyak ve diya ayrı ayrı kullanmak yerine kuadrağı kullanarak aynı işlemi yapabilirim. Çünkü kuadrak triyak ve diyağın birleşiminden meydana gelir. Zaten açıklama kısımlarında da bunu belirttim arkadaşlar. Bir devrede triyak ve diyağı tetikleyen, triyak ve triyağı tetikleyen diyak kullanmak yerine tek başına kuadrak kullanabilir. Yine A bir, A iki ve A iki, A bir ve gate uçlarımız var. Gate yine bizim ne ucumuzdur? Tetikleme ucumuzdur. Dış görünümü de bu şekildedir arkadaşlar. Dip kılıflı hali. Arkadaşlar burada diyağımızın kullandığı ışık kontrollü bir devre yer almaktadır. Şimdi devreye enerji verildiği anda bu alternatif akımdır arkadaşlar. Yani alternatif bir gerilimdir. Devreye enerji verildiği anda benim öncelikle L D R'ye ışık tuttuğumuz anda iki tane durum izleyeceğiz burada. Bir L D R'nin üzerine ışık düştüğü anda, bir de ışık yokken, ışık varken, bir de ışık yokken. Şimdi arkadaşlar ışık varken ne olur? Işık varken benim L D R'min direnci çok düşük olduğu için benim devrem nasıl bir yol izliyor? Şöyle bir yol izliyor. Tamam mı? Çünkü L D R'min direnci çok düşük. Kondansatörü şarj edemem burada. Kondansatörün e, şarj olmaması kondansatörün üzerinde bir voltaj oluşmaması anlamına geliyor. Dolayısıyla benim diyağımı burada kuadramı iletime geçirecek arkadaşlar yaklaşık işte yirmi beş otuz voltluk bir gerilim oluşmadığı için kuadram kesimde olacaktır ve şuradan bir akım geçişi olmayacaktır arkadaşlar. Şuradaki R L yerine ben bir lambada bağlayabilirim arkadaşlar. Şöyle bir lambada olabilir R L yerine. Yani bu benim yükümdür. Buraya motor da koyabilirim, lamba da koyabilirim. Herhangi bir yük koyabilirim. O zaman birinci durumda ne diyeceğiz arkadaşlar? Ee, lamba yanmaz.
C e, yalıtımda tımda e, ya da C üzerine voltaj düşmez. Voltaj voltaj yok. Diyak pardon kuadrak kesimde, bunun ismi kuadrak, diyak değil. Kuadrak kuadrak yalıtımda. Yalıtımda. İkinci durumuma bakacak olursam kıymetli arkadaşlarım. İkinci durumda L D R'de ışık var. Pardon, ışık yok. O zaman L D R'nin ne oldu? Direnci yükseldi. L D R direnci yüksek. Yüksek olduğu için benim artık devrem nasıl bir yol izler? Şöyle potansiyometre üzerinden geçer ve kapasitör üzerinden geçer. Bunun direnci çok yüksek olduğu için akım geçişi çok sınırlı bir akım geçişi olur. C üzerinden yolunu tamamlar. Yani R ve C üzerinden yolunu tamamlar. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? C üzerine bir voltaj düşümü olur. Akım geçeceği için voltaj olur. C üzerindeki voltaj değeri yaklaşık olarak arkadaşlar otuz volt. İşte bunun voltajı ne kadarsa otuz otuz beş volta ulaştığında kuadrağında eşik gerilimini bilmemiz lazım. Oluştuğunda eşik gerilim değerine ulaştığında kuadrak iletime geçer. Kuadrak, kuadrak iletimde. İletimde o zaman lambamız ne olur arkadaşlar? Lamba ışık verir. Olay bu. Demek ki kuadrağımız neymiş? Diyak ve triyak yerine kullanılan bir devre elemanıymış. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.